10.000 sıralama ile Boğaziçi gelir mi? Gelirse nereler gelir? Hemen Kant Akademi yerleştirme sihirbazı ile bakalım. Evet, şimdi yerleştirme sihirbazımı Kant Akademi uygulamasını açıyorum öncelikle. Burada beni ana ekranım karşıladı. Hemen sağ alt sekmeden yerleştirme sihirbazına tıklıyorum. Yerleştirme sihirbazına tıkladıktan sonra burada sıralamamı girebilirim. Ne olarak girelim sıralamamıza? 10.000 olarak girelim. Şimdi burada benim karşıma girebileceğim çeşitli üniversiteleri gösterecek. Burada Yıldız Teknik Üniversitesi ile başlıyor. 9589'da kapatmış geçtiğimiz sene en son. Sonra Orta Doğu Teknik, Eskişehir Osman Gazi, Ankara Yıldırım Beyazıt gibi gibi devam ediyor. Burada spesifik bir arama yapabilirim. Üniversitemi yazabilirim direkt buraya. Boğaziçi demiştik. Hemen Boğaziçi'ni yazalım. Evet, Boğaziçi'nde fiziğe girebiliyor gibi görünüyorum. 12.200 sıralamayla kapamış 2024'te. Eğer çok bir değişiklik olmazsa muhtemelen benzer sıralamalarda olacaktır. Moleküler biyoloji, genetik, inşaat mühendisliği, kimya, matematik öğretmenliği gibi benim için devam ediyor aşağı doğru sıralamalar. Mesela burada tıp yazmak istesem ne yazabilirim 10.000 sıralama civarıyla? Eskişehir, Ankara Yıldırım Beyazıt, Medipol, Maltepe Üniversitesi, Ufuk, Bursa Uludağ mesela, o da popüler. Sağlık bilimleri, bu gibi üniversiteler aşağı yukarı gelebilme ihtimaline sahip şeyler gibi görünüyor benim için. Peki mesela İstanbul Teknik Üniversitesi yazmak istesem nereye yazarım acaba? Hemen ona da bakalım. Metalürji, kimya mühendisliği, gemi inşaatı diye benim için burada sıralanıyorlar aynı zamanda. Diş, eczacılık vesaire okumak istersem nereler olabilir? Onlara da bakalım hemen. İstanbul Üniversitesi, Hacettepe, Ankara, bu gibi yerlerde diş okuyabiliyorum. Ege Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyabiliyorum 5 yıllık. İstanbul Üniversitesi, Bezmi Alem gibi yerlerde de hatta 20.000 sıralamayla dahi okuyabiliyor gibi görünüyorum. Kant Akademi mobil uygulamasını indirerek yerleştirme sihirbazına sıralamanı girerek girebileceğin üniversite ve bölümleri görebilir. Aynı zamanda üniversite ve bölüme göre de filtrelemeler yapabilirsin.